Selamun aleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Kümeste bazı gelişmeler var, onları göstereceğim size. Şu anda bahçe evindeyim. Bizim yaptığımız evde, yani benim yaptığım evdeyim. Babamla birlikte yapmıştık burayı. Sobamızı kurmuştuk geçen videoda. Göstereyim onu da. Yaktık. Gayet de iyi yanıyor. Başarılı. Şu kenarlarını izole ettim. Şuraları. Bunlardan bahsetmiştim. O videoyu izlemeyenler varsa onu da şuraya yukarı kartlar bölümüne koyacağım. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi kümese doğru geçelim. Kümeste bir tane tavuğumuz yine gurk oldu. Gurk olalı yaklaşık bir 10 gün falan oldu ama şimdi onu göstereceğim size. Altında 13 tane yumurtası var. Australorp tavuklarından bir tanesi. Eğer o civcivlerin hepsi çıkarsa şenlik var demektir. Güzel olacak. Ayrıyeten bir tane pilicimiz vardı. Şu beyaz piliçlerden bir tanesini maalesef kaybettik. Hastalığını anlayamadım. Yani hiç burun akıntısı, aksırık, tıskırık herhangi bir şey yoktu. Birdenbire kaybettik. Çok çabuk oldu. Anlamadım açıkçası. Bu arada Yaman'ı da saldık. Yaman şu anda dışarıda dolaşıyor. Allah bilir nerede. Bir bakalım bakalım buralardaysa. Onu da göstereyim size. Bu arada güvercine de bakalım şuradan. Bakın burada. Hala eş alamadık buna. Yemi var mı? Yemi var. Suyu var. Tamam. Bu arada hala buna eş alamadık. Eş almamız lazım. Yağmur yağıyor. Hava biraz soğuk. Şimdi şu Yaman'a bir bakalım bakalım nerelerde. Oo. Yaman görünmüyor. Allah bilir nereye gitti ya. Aha orada. Gördüm onu. Gel oğlum. Gel. Yaman. Koş. Geliyor. Bunun en çok bu oyunu seviyorum ya. Gel dediğin zaman geliyor. Git dediğin zaman gidiyor. Ne kadar uzakta olursa olsun yine de geliyor. Bakın şimdi içeride kedi varmış gibi yapacağım. Çıldıracak bak. Pis, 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 pis. Kedi var. Kedi gel. Pis, pis, pis. İçeride herhalde. Bak nerede? Nerede kedi? Nerede? Kedi nerede? Bul kedi. Hadi kızım bul. Pis, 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 pis.
<laughs> Aslan parçası. Hadi çık biraz daha dolaş. Gel. Bak kedi var. Kedi. Gerçekten kedi var. Koş. Koş. Aha. Kedi orada. Kediler orada. Neyse bakalım. Biraz daha dolaşsın o. Şimdi kümese bir gidelim bakalım. Kümese bir gidelim. Kümesteki durumu göstereyim size. Yağmur da yağmaya başladı.
Burak ne yapıyorsun Burak?
İyiyim abi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Allah yakışla odun hazırlıyorum Burak. Ha, çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapıyorum. Seni de çekeyim mi?
Yok ya beni çek boş.
Yaşar Usta, seni herkes merak ediyor.
Yok yok beni kimse merak etmesin boş ver.
Tamam, arka planda konuş o zaman. Geldim.
Nasıl gidiyor işlerin?
İşler iyi gidiyor. Fena değil. Şu şeylerden, pilişlerden bir tanesini kaybettim.
Niye?
Bilmiyorum, rahatsızlanmış. Neden rahatsızlandığını anlamadım. Herhangi bir şeyi de yoktu. Yani hastalığı da belliydi.
Ama şimdi kış geldi ya, ilaç vermek gerekiyor. Onlara antibiyotik yapmak lazım.
Abi biliyorsun ben antibiyotik kullanmıyorum.
Ben şimdi bak koyunlara yapacağım yani.
Bizde doğal antibiyotik var abi.
Doğal da.
Sarımsak, soğan, ondan sonra o tarz şeyler.
Ama yine de tabii ek takviyeler yapmak lazım yani.
Ek takviyeler yapıyorum canım. Ama doğal olan şey, antibiyotik, veterinerin aldığı antibiyotik kullanmıyorum.
Ama maşallah var yani.
Ben bunlara hiçbir şey kullanmadım ya.
Beyazlar güzel olacak inşallah ya.
Aynen. Büyütme yemi falan da hiçbir şey kullanmadım. Full şey, doğal. Bak ataksları içeriye koydum ya ayrı bölüme.
Hı.
Revire aldım. Bak tavuklar nasıl tüylerini düzmeye başladı. Gördün mü? Bak horoz bak çıkmaya başladı.
Ya tüy atar yani. Tüy atar yani. Tüy atma zamanı zaten. Şu an tüy atma zamanı da.
Yok, rahat bırakmıyorlardı. Sürekli gagalıyorlar. Tüylerini çekiyorlar, yoluyorlar. Yani çıkanları da çekiyorlardı. Ama bak şu falan görüyor musun? Bak sırtı. Şu zaten çıkartmış, sadece popo kısmı kalmış. Horoz da çıkartıyor. <clears throat> Onların 4 tanesini ayırdım. Revire koydum. Dedim siz burada yiyecekseniz birbirinizi yiyin. Ataks biraz problem ya. <clears throat> Şimdi bir gurkum daha var. <clears throat> Aynen.
Ha, süper süper.
Onun altına da 13 tane koydum. Yaman bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Şu koyunlar senin mi?
Hmm.
Maşallah. Burada da bir arkadaş var. Dolaşıyor Yaman'ın peşinde. Bir tane gurk var. Onu göstereceğim şimdi.
İyi iyi.
13 tane yumurta koydum altına. İnşallah çıkar.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Evet. Yaşar abi kameraya çıkmak istemedi. O yüzden kamera arkasından görüştük onunla. Yağmur da çilemeye devam ediyor. Şöyle açayım ben kümesi. Öyle göstereyim size. Bakın sarı tavuk alıştı kümese. Yani bu atakslar bu hayvanı rahat bırakmıyordu. Bak bunları buraya aldım. Hapsettim bunları. Ceza. Bunlar burada takılıyorlar dördü. Bütün hayvanları perişan eden bunlardı. Bunları da ayırdım. İyi oldu. Şimdi size şeyi göstereceğim. Gurk tavuğu göstereceğim. Ama öncesinde bak şurada bir yumurtamız var. Bunu alalım. Şimdi hayvanlar hem kış mevsim geçişi hem de tüylerini dizmeye çalıştıkları için maalesef yumurta verimi düştü. Çok az bir yumurta var. Şu da herhalde yumurtada. Onu da alırız biraz sonra. Şimdi şurada bir tane astrolobumuz var. Onu göstereyim size, bakın. Maşallah. Otur kızım, tamam. Rahatsız etmeyeceğim seni. Yaklaşık 10-11 gün falan oldu bu buraya yatalı. Başka yere alamadım bunu. Maalesef kabul etmedi başka yerde yatmayı. İlla burada yatacakmış. Ben de yat o zaman dedim. Buraya ot koydum altına. 13 tane yumurtası var altında. İnşallah sağ salim bunlar da çıkarsa yaza bomba gibi bir giriş olur. Şu anda yaklaşık 25 veya 28 şeyimiz var. Piliç, işte tavuk, horoz komple. Buradan da bir 10 tane gelirse. Bu ilk defa gurka yatıyor bu arada. Daha önce hiç gurk olmadı bu. Bakalım nasıl bakacak civcivlerine. İnşallah kalkmaz. Bakın tüylerini nasıl çıkartıyorlar, görüyor musunuz? İşte bu hayvanlar şimdi tüy çıkarttıkları için yumurtayı kesiyorlar maalesef. Çünkü enerjisini yumurtaya değil de tüye harcıyor. Şu sarı horoz, horoz diyorum. Şu sarı tavuk da çok güzel maşallah. Bayağı diri. Hint kırması gibi bir şey. Ayakları da uzun uzun. Bayağı da bir alıştı. Dediğim gibi bu atakslar bunu rahat bırakmıyor. Bu atakslar var ya, bu atakslar mahvettiler. Kümesi strese soktular. Ben de bunları ayırdım. Bu dördünü buraya koydum. Bunlar artık burada takılacaklar. Belki bu australorp civcivlerini çıkarttınca astrolobu yavrularıyla birlikte buraya alırım. Bunları çıkartırım ama bunları çıkarttığımda problem oluyor ya. Bilmiyorum. Neyse kapıyı kapatayım da şey olmasın. Dışarıya kaçmasınlar. Toplamda 16 tane civcivimiz vardı. Bu beyaz civcivlerden.
Bir tanesini yavruyken, küçükken kaybetmiştik. Bir tanesini de bir hafta kadar oldu kaybedeli. Neden kaybettiğimi anlamadım. İlaç vermiyorum, aşı da yapmıyorum. Tamamen doğal. Böyle ölümler olabiliyor maalesef. Hepsini yaşatamıyoruz. Şu anda toplamda 14 tane var. İşte bazıları horoz, bazıları tavuk. Maşallah kümesin durumu iyi. Şimdi buraya şey alacağım, talaş alacağım, kaba talaş. İçerisi de gayet güzel havası. Bir problemi yok. Zemine talaş alacağım buraya. 2-3 çuval onu sereceğim. Biraz daha ferah olacak çam talaşı. Şu kapıyı kapatayım ben. İçeriye yağmur yağmasın. Çok rahat bırakmıyorlar hayvanı orada bakın ama yapacak da bir şey yok yani. Kendi oraya istedi. İlla orada yatayım, illa orada yatayım. Al o zaman yat orada. Şimdi Kasım'da şuraya ağaç dikeceğim 2 tane. Hayvanların sularını tazeledim. Bir tanesi incir olacak, bir tanesine karar vermedim. Kasım'da onun dikimini yaparız. Soğuk havada gurk. Bakın kuşu yeniden göstereyim size. Çok güzel bir kuş. Arap. Ha, kaçıyor ben gelince. Bakın. Hop indi aşağıya. Görebiliyor musunuz? Bakın yürüyüşü falan çok iyi. Bak erkek gördünüz mü? Ötüyor. Dişi bu şekilde ötmez. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.